Defa sonu kötü bitmedi hikayenin. Çözüm hiç beklenmedik bir anda geldi. Hem de beklenmedik biri tarafından.
Anne babam.
Ne babam ya? Nasıl baba? Ne babası? Ali?
Tesadüfen olay yerinden geçen sıradan bir yurttaşın sıra dışı ilgisi genç Ebru'nun hayatını kurtardı.
Aa, Ali bu.
Aa, Ali Bey'imin orada ne işi var?
Allah! Bak kızın hayatı kurtulacakmış. Takdiri ilahi. Benim oğluma nasip oldu bak.
Yaklaşma.
Ebru kızım yapma. Bak ailen geliyor yolda.
İstemiyorum hiçbirisini.
Nişanlın da geliyor. O da yolda. Çok pişman.
Asıl onu istemiyorum. Beni terk ederken aklı neredeydi?
Saçmalama Ebru. Ne geçecek elini öğrensen nerede olduğunu aklının. Bu dünyada her dakika insanlar birbirini terk ediyor. Bayılıyoruz insanları terk etmeye, birbirimizi terk etmeye.
Sen anlamazsın.
Yok ya. Ben anlamam öyle mi? Seni benden daha hiç kimse anlayamaz kızım.
Kimsin sen?
Adamın biri ne yapacaksın? Kilimcinin kör oğlu. Ama ben de terk edildim. Karım terk etti beni. on iki yıllık karım terk etti. Çocuklarımın annesi terk etti. Yani senin anlayacağın terk edilmek benden sorulur.
Doğru mu bu?
Doğru tabii. Doğru anasını satayım ya. Doğru. En son birkaç saat önce terk edildim.
Yaklaşma.
Tamam tamam yaklaşmıyorum tamam. Ama sen de beni dinle. İki dakika dinle. Ben karımdan ayrı kaldığım her gün her dakika bir daha terk edildim. Her gün tekrar tekrar terk edildim. Ama bir gün vazgeçmedim onu sevmekten. Senin şu yaptığını yapmak hiç aklıma gelmedi. Yapmadım da. Ha belki gelmiştir bilmiyorum da. Niye yapmadım biliyor musun? Çünkü sevmek güzel şey be. Çünkü ölünce kimseyi sevemezsin. Bak bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Aha, polisler de biliyor, Nusret amirim de biliyor. Ya şuranda yaşatırsın o güzel duyguyu, anladın mı? Şuranda. Şuranda yaşatırsın. Ha senden bazen nefret eder. Bazen farkında bile olmaz. Ama acı çekeceğini bile bile yaşatırsın o duyguyu kalbinde. Ha ya da yaşatmazsın. Atlar gidersin buradan, geberir gidersin. Ha ne olur ama o biliyor musun? O güzel duygu ne olur? Seninle beraber toprağın altına gömer giderler kızım. Ebru. Gel kızım gidelim buradan bir yere oturalım konuşalım. Ne bileyim sen bana manitanı anlat işte. Ben karımı anlatırım sana. Kaderimize söveriz, dünyaya isyan ederiz. Ama sevmekten vazgeçmeyiz. Vazgeçmeyiz sevmekten ya. Neymiş? Ne o yok? Biri bizi terk etti diye sevmekten vazgeçeceğiz öyle mi? Vallahi ben vazgeçmedim. Hadi gel. Hadi. Şş, tamam.
Tamam tamam kızım tamam.
Evet sayın seyirciler, genç Ebru'nun hayatı hiç tanımadığı bir kişi tarafından böyle kurtarıldı. Görüntülerde izlediğiniz sağduyulu vatandaşın yardımıyla kurtarılan kız ifade için karakola götürüldü.
Can Can.